Canlarım, hepinize günaydınlar. Hayırlı, mutlu sabahlar ve günleriniz olsun inşallah. Ben şimdi e, kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle bir biberim var. Acı. Bayağı bir acı. Şöyle bir şunlar ziyan olmasın istiyorum. Şeylerini temizledim. Kırmızı biberim var. Şu yeşilliklerden yiyeceğim. Bunlara yağ koymadan ee, ve sadece şunları yiyorum. Şunları, bunları güzelce yıkayayım şimdi. Şöyle körpelerini de aldım. <laughs> Demişsiniz e, türban çok yakışıyor. Evet ya, ama ben ikisinde de, ikisi de hoşuma gidiyor. Türban da şeyde. İkisi de hoşuma gidiyor canlarım, ikisi de. Evet, şimdi ne yapacağız? Dur bakalım şimdi. Şunu da yapmak istiyorum. Allah'ıma bin şükür tavalarım tam. Önce bir tavayı bulamıyordum. Rabbim bana çifter çifter verdi. Rabbime hamdolsun. Bir de güneş var dışarıda, bir güneş var. Güneş olduğu gibi evin içinde, o yüzden karanlık veriyor size. Çünkü evin içine olduğu gibi bu tarafta, şu tarafın perdesini hiç indirmiyorum. Çünkü güneş, orada televizyon izliyorum ya, televizyona göstermiyor. Canlarım, biraz biraz kilo vermeye başladım. Biraz biraz vermeye başlıyorum. Ee, kendi başıma. Ee, tabii ayın yirmi dördünden sonra ancak param oluyor olur. Dişçiye gideceğim önce. Sonra diyetisyene gideceğim. Ee, dahiliyeye gittim, onu söylemedim size. Gittim, şey aldım. Ee, şey verdi bana, e, rapora baktı. Ee, kolesterol hapı verdi, hafifi. Hafifmiş. Kolesterolüm öyle yüksek değilmiş. Yani sınırda hafif bir şeymiş. O, o da hafif bir hap verdi. Evet, burayı yakmayalım. Şimdi alalım. Geçen de burayı yanık kaldı. <laughs> Sizler Esra orayı söndürsenize. Söndürsene, unutmuş gitmişim. Şimdi, şimdi, şimdi tahtamızı alalım.
Bir de kırılan, e, şeyinde kırılan iki tane yumurta var olduğu için buna o yumurtanın iki tanesini koyacağım. Bunu da şey yıkamıştım. Şöyle yapayım. Çok acı olacak ama olsun. Evet. Şimdi ona yerlerim de temizledim. Size bitti de. Bunlar hopluyor bunlar. Bunlar ne oluyor lan? <laughs> Arkadaş. Durmuyor. Durmuyor arkadaş. Görebiliyor musunuz ya anam? Çok mu güneş giriyor? Yok anam yok. Ben hoplatmayayım en iyisi. Ben en iyisi hoplatmayayım. Çünkü tavanın içinde yanıyorlar. Durmak istemiyorlar. Benim gibi yanıyorlar. <laughs> Şu an içeri çok sıcak canlarım. Şu an çok sıcak. Ha bu arada bunu yaparken anlatayım şeyi. Ee, kaldığımız yerden bunu yaparken devam edeyim. Çayı da koyayım bu arada, dur. Sonra gittik konuştuk şeyi. İstanbul'daki durumu anlatıyorum. Ee, arkadaşıyla, e, Sabri'nin eşimin arkadaşıyla konuştuk. Ve orta, orta olarak, ortacı olarak yani götürüp getirme işlerine bakmaya. Bunu girdim oraya. Anam bir koşuşturma sabah yedide kalkıyorum. İlk başlarda çok hoştu. İlk başlarda öyle hoştu ki. Ama artık siz de yazdınız, depresyona girmişim o zaman yani ben. Hiç niye uzun süre çıkamadım onu anlamadım. İşte asıl şeyim hasretlikti. Asıl depresyonum. Hasretlik, gurbet. Gurbet bana çok koydu.
Şimdi oraya başladım. Koşturuyorum. Daha derdime düşünmeye fırsat yok. Nereye fırsat olacak? Sabah saat yedide kalkıyorum. yedide kalkıyorum. Ee, hemen çocukların yemeğini yediriyorum. Sabri'nin kahvaltısını hazırlıyorum. O da işe girecek. Hemen yedi buçukta koştura koştura yukarı doğru gidiyorum. İşe. Kendim e, iki saat sonra şey veriyorlar orada. Hani evde yiyip geliyor zannediyorlar. Ben oysa yiyip gelmeyeyim. Onları yedirene kadar, kendimi hazırlayana kadar. Ondan sonra iki saat sonra, iki saat sonra da öğlen vaktinde, öğlen vaktinde saat yarımda paydos ediyorlar. Hava arada e, şey yapıyorum. Bir tost yiyorum. İşime devam ediyorum. Çocuk yukarıda çünkü. Sabri de e, orada, o da tost ya da bir şey yiyor dükkanda. Akşam saat yedide gene koştura koştura eve. Akşamdan bütün işlerimi yapıyorum. Temizliğimi, yemeğimi, çocukların yıkanacaklarını. Yani bir tempo, bir tempo. Yaşamışsınızdır sizler de, girmişsinizdir öyle tempolara. Sabri'nin giyeceklerini, giyeceğini, onların yiyeceğini, onların ne gerekiyorsa hepsini hazırlıyorum akşamdan. Abi yeter, bu da kırık da hep, bu da kalsın. Hazırlıyorum akşamdan. Ondan sonra ben uyuyana kadar saat on iki oluyor. Gelir gelmez hemen çünkü yemeğe sarılayım, şeye sarılayım, temizliğe sarılayım. Çocukların giysisi şu bu. Saat on iki. Saat on ikide yatıyorum. Sabah yedi buçuk, yedi aynen kalk. Yedi aynen hepsini hemen hazırla onlara. Kendim bir lokma atamıyordum ağzıma. Ama o tempo, o kadar tempo benim bana hem spor oldu. Zaten çok da kilom yoktu o zamanlar. Şöyle oldum ben. Koştur, koştur, koştur. Gençlik de var tabii ki. E, on dokuz yaşındayım. Ona on dokuz yirmi yaşlarındayım. Koştur, koştur. Ha, bunu ben açmadım değil mi? Gel. E, aynen tempo. Aynen tempo. Bu böyle iki ay gitti. E, artık o kadar yoruluyordum ki öleceğimi sanıyordum. Nefes e, artık yani nefesim kesiliyordu yorgunluktan. Yatağa yatar yatmaz gidiyordum zaten. Yatmak da mümkün değil çünkü e, akşamda aynı tempo. Sabah aynı.
Yani diyecek olduğum işlerimi geceden yapıyordum. Yemeğimi, işlerimi geceden yapıyordum. Sabriye de aslında diyordum, Sabri de eve de gidiyordu. Ev, eve yemek bırakıyorum ya, yemek bırakıyorum. O dükkanda da yiyordu, eve de gidiyordu. Anahtarı da vardı. Çocuklar, çocuktan dedim arada haber al dedim yukarıya da. Allah razı olsun, o kadın da çocuğuma çok iyi baktı. Ben böyle iki ay böyle tempo, tempo, koşturmaca havnu yendim. O stresi, o e, panik atağa girmişim ben. Yani şey korkusuyla. İşte hasret, gurbet korkusu, gurbet e, korkusu, alışamamazlık, herkes, herkesten kendini yalnız hissetmek, hiçbir akraban yok, hiçbir şeyin yok. Gurbetçileri çok iyi anlıyorum ben. İster Türkiye içinde olsun, ister Türkiye, Türk, Türkiye dışında olsun. Hepsini çok iyi anlıyorum. Çünkü hepsini yaşadım ben. Ondan sonra bu tempoyu iki ay devam, iki aydan sonra çok da şey istiyordum. Ee, <clears throat> sanatçılığı. O şeyde makinalara şey götürürken, böyle dikilecek şeyleri, örtü, giysileri götürürken hep hayal kuruyordum. Şimdi o zamanlar Ebru Gündeş yeni çıkmıştı. Demir attım yalnızlığıyla, çocuktu. Ee, yani o da çocuk, ben de çocuktum o zamanlar, o da öyleydi. Ondan sonra hep onu hayal ediyordum. Gece rüyamda Emrah, Emrah hastasıydım bir de. Emrah rüyama geliyordu. Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, bunlar hep rüyama geliyordu. Beni sanatçı yapmaya çalışıyorlardı. Bana teklif ediyorlardı, sanat teklifi. Çünkü o hayalle yatı-, yatıyordum, o hayalle kalkıyordum. İş yaparken de o hayallerle gidip iş yapıyordum. Hani hep böyle sahnede kendimi alkışlar arasında seviyordum. Böyle yani insan, yani Rabbim insana e, <coughs> biber yaktı. Gerçekleşmeyeceğinin hayalini kurdurmazmış. Bir şey gerçekleşecekse mutlaka ona yakın çok büyük hayallere girdirir seni. Ben bunu hep gördüm. E, elinde değil, girdiriyor. Hayal, hep hayal kuruyorsun. Zaman sonra tabii bu hayalimi Sabri de biliyor. İnsanlar yanına götürüyor beni, hep şarkı söyletiyor. Çünkü komşulukta gidiyoruz. Ondan sonra hep şarkı söyletmeye başladılar. Bundan da feyiz alıyorsun. Sesim böyle değildi tabii ki. Ee, ince ve tiz bir sesim vardı. Çok da ince değil ama çok tiz bir sesim vardı. Su gibi berrak bir sesim vardı. Şimdi zaman geçti. Yaş da geldi. Ee, zaman geçti. Yaştan fazla ses değişmez de. Tabii yaşlandıkça değişir de o kadar da yaşlanmadım. Ama nodül oluştu işte. yirmi altı yıl devamlı yapmanın. İyi ki de yapmışım diyorum. Ondan sonra Allah yolumu oradan açmış. Ben hamdolsun Allah'ın verdiği her şeye şükrederim, hamd ederim. Ve e, bir gün elinde bir gazeteyle, e, elinde gazeteyle, gazete ilanıyla eşim geldi. O gün ben öğlende yeme, yeme eve gideyim dedim. O gün öğlende yemeğe eve gideyim dedim. Hem eşimle birlikte yeriz dedim. Eşim geldi, gazete ilanını gösterdi. İstiyor musun dedi. Hala. Hep hayal kuruyorum dedi. Çok istiyorum dedi. O zaman dedi hazırlan dedi. Salı gününe dedi. Bu ne, hangi gündü ama? Cumart, bir tek pazar günü kapalı oluyordu. Cumartesi de açıktı. Cumartesi de mesai olarak açıktı. Ya cumartesi ya cuma günü. Salı günü demek ki kendine o zamanı uygun gördü. Dedi salı günü hazırlan dedi. Güzel gittik. Güzel giysiler aldık. Paramla. Tabii biraz da o paramla eve de bir şeyler alıyorum. Halı, halı hastalığım var. Halı alıyorum. Sandalye aldım. İşte masa aldım. Yoktu ya. Ee, Sabri de tabii ki evin yiyeceklerini falan karşılıyor. Ben bir şeyler alıyorum. Ondan sonra şunu da demleyeyim. Gittik şeye Gazi Osman Paşa. Gazi Osman Paşa'da şey var. Orada güzel güzel giysiler, şeyler var. Ee, çok mu koydum gene? Yok. Takım. Takım aldım kendime. Çok güzel. Pembe desem pembe değil. Hardal rengi, hardal, hardal rengi. Çok güzel. Ondan daha bulunmuyor. Onu da nasıl kaybettim, nasıl attım onu da bilmiyorum. Ne yaptım onu? Ha bile ceket gibi, ceket değil ama. Ceket gibi, e, yani mont gibi. Mont değil, böyle buradan fermuarlı yandan, buralar böyle geri kıvrılmalı. Bu böyle buradan, şuradan e, bacaktan yırtmaçlı. Çok güzel bir giysi aldım. Küpe müpe işte aldım. Altın değil ya, seviyorum. Takı takmayı seviyorum. Elime koluma bir şeyler aldım. Gittik eşimle alıyoruz ama. Tabii ufak tefek o zamanlar hiçbir şey pahalı değil. Çocuklarıma da bir şeyler alıyorum. Çocuklarla birlikte gittik çünkü. Biz bir yere giderken çocuklarla gidiyoruz. Onları da alıyoruz. Salı günü geldi. Ve biz oraya gittik.
Oraya gittik. Oradan sonra bakalım ne oluyor. Neyse ben kahvaltımı yapayım. Gittik oraya, gittik canlarım. Ondan sonra hayatımın dönüm noktasıydı yani. Orası hayatımın dönüm noktasıydı. Sınavdan geçtim çünkü. Sınavdan geçtim. Bunu da yarın anlatırım. Çok fazla üst üste anlatmayayım. Sizleri de sıkmayayım canlarım. Ben buna çatal koyamayacağıma göre gittiğimiz yer Beyoğlu İstiklal Caddesi'ydi. İstiklal Caddesi. Orada sınava girdim. Orada neler yaşandı? Neler. Ondan sonra işte diyorum ya, hayatımın dönüm noktasıydı orası. Yani maddi olarak çok sıkışıktık. Manevi olarak da rahatsızdım. Orası tamamen geçirdi. Yani ben düşün, arabalara da binemiyordum. Arabalara, dolmuşlara, arabalara, taksiyle gitmek istiyordum. Çünkü bunaldığım zaman taksi duracak biliyordum. Artık otobüsle Giresun'a da gelemiyordum. Allah kimseye vermesin. Arabalara da binemiyordum. Allah kimseye vermesin. Birkaç kişi yorumda okudum. E, dünkü sabah paylaştığımı birkaç kişi böyle olmuş. Allah vermesin, Allah vermesin. Çok kötü, çok kötü o dert. Allah'ım diyordum, ya Rabbim, Allah'ım. Allah'ım diyordum, kanser verseydin de diyordum. Bilirdim diyordum, yani bir hastalığım olduğunu. Bu nedir bu hastalık diyordum. Bu nedir bu kadar binlerce hastalığı peşinde getiriyor. Allah insana ruh sağlığı da versin. Beden sağlığının yanında Allah ruh sağlığı da versin. Çok kötü, çekmeyen bilmez bunu. Ee, ondan kalan zaten en son işte bu kapalı alan asansör korkum oldu. Başka hiçbir şey daha kalmadı. Bir de yükseklik korkum var. Neyse canlarım, hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, videoları, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, huzurla kalın. Sizler e, hep huzurlu, mutlu, sağlıklı olursanız etrafınız hep mutluluk, huzur dolar. Dışarıya bakıyorum, çok sevgisiz insan var demek ki. Çok dışarıda çok asabi insanlar var. Birbirleriyle kavga edenler, anında e, dalaşanlar.
Haberlerde de izliyoruz, etraf etraflarda da var, sokakta. Allah korusun öyle insanlardan da uzak durmak lazım. Baktınız her kavgaya karışılmıyor artık. Hiçbir kavgaya karışmayın. Başına durup dururken hiçbir şey yokken bela alıyorsun. Allah korusun. İnsanlar tahammülsüzleşmiş. Hiç tahammülü kalmamış. Öfke kontrolleri yok. E, her şeye anında e, tepki verir hale gelmiş insanlık. Allah çok geçmiş etsin herkese. Huzurlu, mutlu olun. Olur mu? Sağlıklı olun. Hoşça kalın. Bakın şimdi. Bakın nerede uyuyor. Batu'nun yanında uyuyor. Görüyor musunuz? Artık burada uyuyor şimdi. Gündüz burada uyuyor. Gece benim yanımda.